Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 2 Ağustos 2024 günlerden Cuma, saatlerimiz 20.00, bir iş günlüğü bir haftayı da bitirmiş bulunuyoruz. Ağustos'un başlangıcını yaptık. Enteresan bir şekilde özellikle veri dolu bir haftayla bir aya başlangıç yaptığımızı söyleyebiliriz. Tabii dün akşam da yaşananlardan işin açıkçası benim sabahleyin haberim oldu. Yayın yasayla alakalı sosyal medyada. Orayla alakalı özellikle söyleyebileceğim ya zaten enteresan bir şeyin içerisindeyiz. Enteresan duygular içerisindeyiz. Yani neyin yasak, neyin yasak olmayacağını artık insanlar algılayamaz hale geldi. Ben sosyal medyadan sadece birçok insanın para kazandığını biliyorum. Sosyal medyadan evini geçindirmeye çalışan insanlar olduğunu biliyorum. Sosyal medyadan birçok insanın çocuk baktığını biliyorum. Birazcık bu yönden de bakmak lazım bazı durumlara. Yani işin detaylarına tam olarak hakim değilim. O yüzden çok fazla bir konuda konuşmak istemiyorum. Ama artık ben anlam veremiyorum yapılanlara. Ben anlam veremiyorum ne olacağını bundan sonraki süreçte. Daha ne olabilir derken daha da daha fazlası da oluyor. Yani bir şey söyleyemiyorum. Hani birazcık işin bu tarafına da bakabilmek lazım. Burada özellikle hani bir konu hakkında sinirlenip de tamamen bütün halkımızı, bütün milletimizi, bizleri cezalandırmak ne kadar doğru, ne kadar yanlış tartışılır arkadaşlar. Ben bu konuda en azından öncelikle bu fikirlerimi sizlere söylemek istedim. Aile yönünden gelenler vardı. Hepsinin ayaklarına sağlık, teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Hemen kısa özet geçelim. Avcılardan Aslan abi, Gazi Osman Paşa'dan Avni abi, yine Avcılardan Şevket abi ailesiyle, Beylikdüzü'nden Bora kardeşim ailesiyle beraber geldi. Sefaköy'den Ege abi, Mecidiyeköy'den de Nurun Hanım ailesiyle beraber geldi. Hepsinin ayaklarına sağlık. Artık bahsetmediklerim kusura bakmasınlar. Gerçi bir dahaki sefere geldiklerinde beni söylemedim, ben gelmiştim diye söylüyorlar, artık alışkanlık oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün veri, yani özellikle bugün veri günlerinden bir tanesi dedik. Onun dışında da veri haftasıydı dedik işin açıkçası. Burada tabii ki Amerika tarafından artık daha önce belirttiğim, özellikle söylemiştik resesyonun ayak sesleri duyuluyor diye. Artık resesyon kelimesini yani bilmeyenler için söyleyelim. Piyasanın yavaşlaması, duraksamanın olması, daha çok işin açıkçası işin olmaması, işlerin olmaması anlamına gelir. Şu an o özellikle seviyeye gelmiş. Yani daha öncesinde bir faiz indirim beklentisi içerisinde olduğumuz bir Amerika vardı. Temmuz ayı için geçerli diyorduk. Onu görmediğimiz için bana kalırsa geç kalınmış bir faiz indirimi ve resesyondan kaçınılmaz olduğunu görüyor Amerika'da. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Gelen işsizlik haklarından yararlanma verileri zaten dün itibariyle bunu göstermişti. Bugün de işsizlik oranı açıklandı. 4.1'di beklenen arkadaşlar. Önceki 4.1'di. Açıklanan da 4.3 şeklinde geldi. Ciddi bir rakam arkadaşlar. Yani Amerika'daki işsizlik oranı giderek artıyor, giderek büyüyor. Bu rakam önümüzdeki aylarda daha da artarak, yani çığ gibi aslında büyüyerek devam eden, hani bir anda etkisini vermez, hızlı bir şekilde büyüyerek devam eder.
Ortalama saatlik kazançta düşüş var. Beklenen 0.3, önceki 0.3, ortalama kazanç açıklanan 0.2 şeklinde kazançların düştüğü. Onun dışında ortalama saatlik kazançlar önceki yıldan bu yıla göre 3.8, önceki yıl 3.7 beklenti, açıklanan 3.6 şeklinde geldi. Beklenenin de altında. Bunun dışında en önemli verilerden bir tanesi tarım dışı istihdam verisi. Merakla bekler. Özellikle FED tarafı, Powell tarafı, istihdam tarafında en merak edilen verilerden bir tanesi. İnanılmaz derecede bir düşüşlük var. 179K önceki 176K beklenen 114K geldi arkadaşlar. İnanılmaz derecede altını çizelim. Düşük bir seviye. Burada ons altında artık bir rally süreci beklentisi içerisine girebileceğimizi vesaire fiyatlama ama buradaki olay ne? Şu an için ons altında bir resesyon fiyatlaması gerçekleşiyor arkadaşlar benim düşüncemde. Bir tepki yükselişi gerçekleşti. Şu an bir miktar düştü. Gerileme dün videomda iletmiştim. Rica ediyorum bugünkü videomu seyredecek arkadaşlar dünkü videomu da baksın. Ons'ta 2380 boşluğu var demiştik. 2460'lara kadar bugün zorladı. Bunu söyleyebilecek kolay kolay bir insan yoktur. Ben elimden geldiğince bu işin temelini okuyarak, teknik ve trende uyarak tamamen değil, temelini de okuyarak bir şeyleri sizlere iletmeye çalışıyorum. 2380 boşluğu doldurulabilir dedik. Yani 2400'e kadar geri çekilme yaşanabilir dedik ve bunu da 2460, bunu da bu veriler gelirken söyledik arkadaşlar. Ve şu an baktığımız zaman ons altında bir geri çekilme görebiliyoruz. Elimden geldiğince doğru bildiklerimi iletmeye çalışıyorum. Özellikle kısa vadeciler için, bir anda tüm varlıklarına alış yapacaklar için. Bugün gelenlerden de gelmiş ve daha sonrasında arayanlardan da Allah razı olsun. Geldiğimizde sohbet etme şansımız oldu. 2640 seviyesi, 2600 hatta yanlış hatırlamıyorsam 45 seviyesi, 55 seviyesine kadar gelmişti gram altın seviyesi. 2655'lerden düşüncemi anlattım. Sosyal medyadaki ilettiklerimi anlattım. Ve bu anlattıktan sonra bunları o zaman ben şimdi kademeli alayım, hepsinden almayayım hocam fikri çıktı ortaya. Ve parasının %30'uyla alış gerçekleştirdi alıcı. Ve şu an itibariyle mesela ons altın buralara düşmüş, gram altın daha da düşme ihtimaline karşı elinde stepne TL'siyle, yedek akçesiyle hazır bekliyor. Arkadaşlar ben elimden geldiğince samimiyetten, elimden geldiğince doğru bildiklerimi, kendim için yaptıklarımı iletmeye devam edeceğim. Bunu iyi bulurlar, güzel bulurlar, yani dostane bulurlar, kardeşçe bulurlar, abice bulurlar ve bundan kıymet bilirler. Yani bir mesaj yazarlar, bir yorum yazarlar, bir Allah razı olsun dersiniz. Zaten mesajlardan, yorumlardan görüyorum. Hepinizden, sizlerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin diyorum. O beni daha mutlu ediyor. Yani o en büyük mutluluk, öyle söyleyeyim size. Bu kanalın kurulma amacı da budur arkadaşlar. Elimden geldiğince ne kadar insana ulaşabilir, ne kadar insanın varlıklarına bir katkı sağlayabilirsem o kadar mutlu olurum, o kadar gurur duyuyorum, onur duyarım. Ve biz böyle büyüdük, böyle yani ahlak aldık. Elimizden geldiğince birbirimizin iyiliğinden beslenmemiz lazım, kötülüğünden değil. Dolar TL'ye baktığımız zaman yatay seyirden dolar TL devam ediyor. 32.81, 33.110. Dolar TL'de bir deva bekliyoruz tabii ki ama deve ne zaman olacak bakalım. Yani ansızın bir gece yaşanabilir beklentisi içerisindeyiz. Ne yazık ki. Dün itibariyle Hakan Kara'nın Twitter'dan yapmış olduğu açıklamada çok güzel bir değerlendirme gerçekleştirmiş. Sosyal medyamda ben de paylaştım veyahut da paylaşacağım diye hatırlıyordum. Görüntüsünü çünkü almıştım o açıklamanın. Enflasyonun açıklamasıyla, yani bu seneki enflasyonun şu anki rakamıyla faiz getirisinin ortaya koymuş. Negatif bir faiz getirisi var. Yani maddi anlamda faiz getirisinin getiri sahibi olamadığını o da anlatmış, göstermiş. Teşekkür ediyorum kendisinden. Maddi manevi faizin yararlı olamayacağını, sene sonuna finish çizgisine geldiğimiz zaman varlık sahibi olanların nasıl bir önde bitiriş gerçekleştireceğini görebileceğimizi tekrardan yaşayacağız. Dolar TL 33.110, 33.200'lere kadar zorlar dedik bu hafta içerisinde. Zorlamadı. Bir anda sıçrayış demek yapacaklar arkadaşlar. Gazını yavaş yavaş alma şekli değil. Bir anda 35,5-36 gibi rakamlar görme olasılığımız vardır. Bu da Eylül ayından sonraki süreçte olabilir. Özellikle carry trade'çiler şu an yavaş yavaş çıkıyor. KKM'ye biliyorsunuz vergi geldi, stopaj vergisi. İşte bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman elindeki cephanelerle bir yere kadar tabii ki müdahale edecektir. Bir noktadan sonra artık ufak ufak turizmciyi besler, ihracatçıyı besler, hafif hafif onlara da bir şeyler vermeye çalışacaktır. Bu yönden de dolar TL'de ufak ufak yükselişler gelecek düşüncesi içerisindeyiz. Eğer ki tabii ki sene sonuna kadarki süreçte hedefimiz var. Bekler, sabırla bekliyoruz. Euro TL 35.70 36.13 şeklinde fiyatlandığını, Euro TL'nin 36 TL'nin en azından üstüne tekrardan attığını görebiliyoruz. Parite anlamında tekrardan 1.09'lara geldiğimiz hedefsel olarak 1.12 hedef önümüzde olduğunu söyleyebilirim. Ben kısa vadede bir geri çekilme bekliyordum. O geri çekilme olmadı. Bunu yorumlar kısmında duymak isteyen insanlar varmış. Söyleyeyim arkadaşlar, evet, ben zaten olmayana da olmadı diyoruz. Biz falcı değiliz. 1.05'leri bekliyorduk, yaşayamadık. 1.06.50'lere kadar geldi. 1.07'lerden tekrardan döndü. 1.12'ler zaten orta ve uzun vadede hedefimizdi. Kısa vadede belki geri çekilme olur dedik. Olmadı. Yani her şeyi nokta virgül zaten mümkün değil bilebilmemiz. Sterlin TL 41.79 42.39 şeklinde devam ediyor. Has altına baktığımız zaman 2601-2637 şeklinde bir miktar geri çekilmiş halde 2660'lara kadar bugün vurduğunu gördük arkadaşlar has altının. Oralardan geri döndü. Ons altın 2400, yanlış hatırlamıyorsam düzeltin arkadaşlar. 2465-2470'leri zorlayan bir ons altın vardı. Şu an 2435'lere kadar, 30'lara kadar neredeyse çekilmiş bir ons altın var. Benim beklentim 2400'lere kadar geri çekilme olasılığının olması. Gram altında 2585-2644 şeklinde fiyatlanıyor. Tabi makas açılmış, piyasa kapandıktan sonra almış olduğu verilerde ve 2645'in üstü 2665'leri görmüştük gram altın, 2675'leri görmüştük hatta gram altın tarafında. Şu an 2620'ler civarında fiyatlanan bir gram altın TL var. Orada kademesel olarak geri çekilme devam edecek gibi duruyor. 2595-2600'ler test edilecek gibi duruyor.
Bakalım has altın ve gram altın tarafında bir alım fırsatı tekrardan kapıyı çalacak gibi duruyor. Merakla bekliyoruz. 22 ayar 2363, 2517 şeklinde fiyatlanırken 14 ayar 1394, 1841 şeklinde makas aralığı geniş bir şekilde açıldığını özellikle 14 ayar ve 22 ayar için söyleyebiliriz. Gümüşün TL'si 29.78, 30.87 gün içerisinde 31.5'lara kadar gelmişti. Gümüşün TL'si şu an için yine bir gevşeme o tarafta da oldu 30.87'lere. Gümüşün onsunda 29.30'lara gelmişken 28.38'lere kadar geri çekilme oldu. Bu geri çekilmede zaten varsayımlı, zaten kısa vadeli için söylüyorduk. Orta ve uzun vadede hedefimizden şaşmadık. Gümüş TL için 50 TL. Yine gümüşün onsu için de rakamsal olarak 38 lira kadar çıkabileceğimizi söyleyebiliriz. Gümüşün dolar parça fiyatı 909 dolar alış, 933 dolar satış şeklinde fiyatlanıyor. Rasyo 86'lara kadar geldi. Orada bir 75'lere kadar görürsek mantıklı olacak gibi duruyor gümüş tarafı. Çeyrek altın 4216 alış, 4316 satış. Makas aralığının açıldığını biraz nette görebiliyoruz. Yarım altın 8457, 8624, tam altın 16875, 17180, Cumhuriyet Ata 17230, 17620, Ata 5'te 86.180, 87.960, gram ise 41.850, 42.890 ve platin onsu 960, paladyum onsu 897 şeklinde fiyatlanıyor. İkisi de 1000 altındaki fiyatlar gayet düşük kaldığını görebiliyoruz. Burada özellikle aktarmam gereken arkadaşlar, yani dünyada bir kaos var. Bu kaos ortamında Türkiye şu an yatırım gelme olasılıkları zaten iyice düşüyor vaziyette. Bunun üstüne bir de bizim böyle yapmış olduğumuz açıklamalar, sosyal medya vesaire yapılan işte yasaklar, hepsini üst üste koyduğumuz zaman yatırımın böyle akın akın gelme ihtimalini ülkemize ne yazık ki göremiyoruz. Normalde işaret edilen neydi? Temmuz'un ikinci yarısından itibaren, senenin ikinci yarısından itibaren işte artık direkt yatırımların gelebileceği vesaire vesaire borsaya geçiş yapacağız yavaş yavaş. Onun altyapısını yapıyorum şu an. Borsadaki beklentilerimiz bizim bu tarz açıklamalar, bu tarz yönelimler bizim borsaya olan ilgimizi ne yazık ki azaltmaya çalışıyorlar. Burada borsada yatırımcıyı bezdirmeye çalışıyorlar. Borsadaki bugün özellikle ana düşüşün sebebi budur arkadaşlar. Burada borsa ile alakalı savaş gibi, kaos gibi ortamların en zarar gören noktalar borsalardır. Yabancı borsalar, Nasdaq olsun zaten düştüğünü görebiliyoruz. Onun dışında bizim borsamızda da ciddi bir düşüş açtı bugün itibariyle. Eksi 1,5'a yakın, sonra eksi 3,5'a kadar düşüşü gördük. Şu an 10.420 bandında hareket eden bir borsa var. Ben maksimum 10.700, 10.600'lere kadar görebileceğimizi bile düşünmüyordum ki 10.400'lere kadar düştü. Alt bunun 10.260 gibi duruyor arkadaşlar. 10.260'ın altı artık yok gibi görmekteyiz. Fakat burada özellikle kısa vade için bu rakamları anıyoruz. Burada bezdirme çabasında bir yapı olduğu için borsa tarafında orta ve uzun vadede hedefimi değiştirmiyorum. 12.400 ve kademeli bir şekilde 15.000'lere kadar sene sonuna kadar borsada görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Orada da Eylül'den sonra artık atakların en azından ciddi anlamda atakların olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Borsada tut dönemindeyim, sat döneminde değilim. Elimde bulunduruyorum. Borsamız hala kıymetlimiz. BIST 100 içerisinde birçok şirketin, birçok kıymetli şirketin Bulunduğunu görüyoruz. Bu sene bedelsiz senesi. Birçok şirket bedelsiz hisse dağıtıyor, bölünmeye gidiyor. Bunlardan yararlanmak lazım. İlerleyen senelerde bunun ekmeğini daha da iyi yiyeceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden yatırımlarımızı borsa tarafında da devam etmemizin mantıklı olacağı düşüncesi içerisindeyim. Kolay kolay buradan bezmemek, varlıklarımıza sahip çıkma döneminde olduğumuzu unutmayalım diyorum. Bunun dışında kripto tarafına baktığımız zaman Bitcoin 64.170 yatay seyire bağladı. Ethereum 3100, ADA 0.37, Sol 160, Doge diye yazıyor 0.115, AVAX 24.47 ve Ripple 0.57 şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Borsa özellikle kripto tarafında da umutsuz olmadığımızı, Trump'ın seçilme durumunda rally'nin hızlanacağını, Trump seçilmese bile Amerikan seçimlerinin sonuçlanması kripto tarafını hareketlendireceğini, Kasım ayından sonraki süreçte yani sene sonuna kadar 2025 Ocağı kadar hedefimiz Bitcoin tarafında 115K, 115 bin dolar olarak buraya notumuzu atalım. Tüm videolarımda da zaten iletmeye çalışıyorum bunu. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yarın cumartesi günü hele ki müsait olanları tam beklerim. Sohbetin, muhabbetin bol olduğu günler. İşimiz zaten cumartesi günleri çok yoğun olmuyor. İş yapmanın da çok büyük iş yapmanın da mantıklı olmadığı düşüncesi içerisindeyim. Piyasalar kapalı olduğu için elimden geldiğince öyle bilgi veriyorum. Ha, yapmak isteyene de yapıyorum ben. Sıkıntı yok o yönden yana. Ama ne elimden geldiğince daha çok sohbet, muhabbet, çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi yiyip piyasalarla alakalı, hayatla alakalı konuşmaya çalışıyoruz. O yüzden de yolları düşen herkesi her daim beklerim diyoruz. İstanbul Bahçelievler, Kuyumcu Kent, Harem Altın. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun inşallah. Ömrümüz varsa yarın tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.